Toplumca büyük bir musibetten geçiyoruz. Büyük bir imtihanla karşı karşıyayız. Tabi musibetlerin de bir manası var. Musibetlerle Allahu Teala'nın kullarına verdiği mesajlar vardır. Boşun boşuna değildir, duru dururken olmuyor bunlar. Sebepleri üzerinde çokça durmak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer musibetlerden bahsediliyor. Sebep ve sonuçları ortaya konuluyor. Bizler Müslümanlar olarak da elbette bu musibetleri sadece bir doğa olayıymış gibi, bir felaketmiş gibi görmemek lazım. Sebepleri ve sonuçları üzerinde ciddi ciddi düşünmemiz gereken bir konudur. Yeryüzünün ve gökyüzünün hakimi olan Allahu Teala kendi kullarının gidişatına göre nimetler ya da musibetler verir. E, şüphesiz Kur'an-ı Kerim bunun örnekleriyle doludur. E, haddini aşan, yoldan çıkan, Allah'ı unutan, gaflete dalan kavimleri kendilerine getirtmek için, kendini onlara hatırlatmak için Cenab-ı Allah'ın bu türden ikazları olmuştur. Şimdi bu büyük çapta genel olan musibetlerin bir hakka bakan yönü var, bir de halka bakan yönü var. İkisini ayrı değerlendirmek lazım. Cenab-ı Hak kullarına zulmedici değildir. Bunu e, bilmemiz gerekir. Ama kulları kendisini unutunca, onun çizmiş olduğu istikametten ayrılınca, kullarına ikaz olsun diye, e, işaret olsun diye, bir çağrı olsun diye böyle musibetleri vermektedir. Şimdi Cenab-ı Allah'ın muradı kullarını gaflet uykusundan uyandırmak, kainatın bir sahibinin olduğunu ve bu sahibin bir nizamı olduğunu, onun zikri vesaire ibadetleriyle kulların meşgul olmasını ister. Bu hakka bakan yönüdür. Halka bakan yönü ise bu musibetlerden ciddi manada ders ve ibret almak lazım. Özümüze, kendimize dönmek lazım. Özellikle bu musibetler anında Müslümanların takınacakları tavır Kur'an-ı Kerim'de çok veciz bir şekilde ortaya konulmuştur. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
Bir Müslüman halk olarak, beşer olarak bu musibetler karşısındaki tavrımız, biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Yani bir rücu vardır, bir dönüş vardır, bir iltica vardır Allahu Teala'ya. Demek ki bu musibetlerde özellikle sağ kalanlara, sağ kalanların takınması gereken tavır, biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Raciun kelimesi çok manidardır. Burada sadece ölümle değil, daha hayattayken de Rabbimize dönmek, istikametimize çeki düzen vermek, günahlarımızdan tövbe ve istiğfarda bulunmamız gereken bir konudur. Şimdi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de özellikle bu azapla ilgili e, durumu değerlendirirken Estaizu billah ve mâ kânallâhu muazzibahum ve hum yestağfirun. Onlar istiğfarda bulundukça biz onlara azap edecek değiliz diyor. Demek ki bu musibetlerin kalkması, bu musibetlerin bizi rahat bırakması için bir istiğfara, bir tövbeye, Allah'a bir yönelişe ihtiyaç vardır. Günahlarımızdan büyük bir nedamet duyarak, pişmanlık duyarak Cenab-ı Allah'ı ibadete, zikirle, tekbirle onu yad etmeye ve Cenab-ı Allah'a bir dönüşü e, gerekli kılıyor. Belki de halk olarak, Müslümanlar olarak bu musibetten en çok alacağımız e, belki de ders ve ibret topluca tövbe ve istiğfarla Rabbimize dönmektir. Yani musibetlerin kalkmasının birinci belki de en çok öncelikli meselesi budur. Halkça, küçük büyük hepimiz yaptığımız yanlışlardan, günahlardan tövbe ederek e, ve dönüşü olmayan nasuh tövbelerle Rabbimize yönelirsek Cenab-ı Mevla da eğer siz istiğfarda bulunursanız ya da onlar istiğfarda bulunurlarsa biz onlara azap edecek değiliz diyor. Bugün tövbe günüdür, istiğfar günüdür, Allah'a dönüş günüdür, Allah'a iltica günüdür. Bütün benliğimizle, bütün içtenliğimizle, bütün samimi duygularımızla ellerimizi Mevlamıza açıp halimizden nedamet duyup tövbe ve istiğfarlarla kendisine sığınmamızdır.